I'm back. I'm back. I'm back.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold.
Merhabalar, ben Süveyş. Video atmadığım için üzgünüm, bunun büyüyeceğini düşünmemiştim ama büyüdü, yapacak bir şey yok, içerik üreteceğiz artık. Ne tür olsun istersiniz? Sağ üstte şu anda çıkan karttan oyunuzu verin, o tür içerikler üretmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı ve bu kanalı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Su gibi akın, sağlıcakla kalın.